Peygamber Efendimizin güzel huyları. Hayvanların dilinden anlardı. Sevgili Peygamberimiz bir bahçeye girmişti. Orada bir deve otlayıp duruyordu. Deve Peygamber Efendimiz'i görünce gözlerinden yaşlar boşandı. Peygamber Efendimiz hayvanın haline acıdı. Yanına vardı ve boynunu okşadı. Sonra da bu deve kimin diye sordu. Medineli bir genç, ey Allah'ın elçisi, devenin sahibi benim dedi. Peygamber Efendimiz ona şunları söyledi. Allah'ın sana verdiği bu hayvana neden kötü davranıyorsun? O seni bana şikayet etti. Onu çok yorduğunu ve canını yaktığını söyledi. Bundan sonra ona iyi davran. Hayvanlar bile peygamberimizi tanırdı.